Selam. Ne haber ya? Ne yapıyorsunuz? Al bakayım şunu. Ay oje mi sürdün? Ağırmış biraz. Ay ay. Ver. Ver kız.
Ne olmuş buna ya?
Bilmem mi, yemek iyi geçmiş herhalde.
Çok iyi geçti.
Çok iyi geçti de. Bir dakika. Ne oldu? Bir şey oldu mu? Ne yaptınız? Yakınlaştınız mı? Ne oldu?
Saçmalama be.
Ha, öyle ağzın kulaklarında gelince.
Yok yok. Buna kesin üç harflilerle ilgili bir şey olmuş.
Ne?
Ay gece gece ne üç harfleri Şebnem yapma.
Arkadaşlar ne üç harflileri, hemen de bir hurafe, hemen de bir bir şey. Can'la Alp. İkisi de üç harfli değil mi? Ya Can'la ya Alp'le alakalı bir şey olmuş buna.
Ben üç harfli deyince yani sen şey oldun. <laughs> Bir dakika neyse konumuza geri dönün. Ne oldu? Bir şey oldu mu olmadı mı?
Olmadı. Ne olacak Allah Allah. Bir yemek yedik, bir şeyler içtik. O kadar yani. Hepsi o kadar.